Hayat Psikolojiden herkese merhaba. Podcast kanalımızda farklı konuları psikologlar ve sosyal bilimciler ile yeniden yorumluyoruz. Dikkat! Film ve dizi analizleri bölümlerimiz yoğun şekilde spoiler içermektedir.
Hayat Psikolojiden herkese merhabalar. Ben Baran. Bugün yanımızda yine çok değerli hocamız, doktorant ve klinik psikolog Dilan Durmaz var. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
İkinci olarak dinleyicilerimize tekrar hatırlatalım. Doktorant ne demek?
Doktora öğrencisi.
He, doktorasını yapan.
Evet.
Ne güzel isim bulmuşlar.
<laughs>
Tabii bu psikolojinin yüksek lisansından sonra ya da her bölümün yüksek lisansından sonra oluyor değil mi? Yüksek lisans olmadan doktora olmuyor.
Hı hı. Evet, yani azami şart olarak yüksek lisansınızı tamamlamış olmak.
Hmm. Yani lisansı bitiriyoruz, yüksek lisansı bitiriyoruz, sonra doktoraya kabul edebiliyoruz.
Sonra devam ediyoruz.
Yine aralarda ALES'ler, yabancı diller falan oluyor herhalde.
Tabii.
Tamam hocam. Bugün hocam neyi konuşacağız biliyor musunuz? Tam bu doktorayı, yüksek lisansı ve lisansı ilgilendiren bir konu. Hatta benim lisemi, ortaokulumu da ilgilendiriyor. <laughs> Erteleme davranışı.
Hı hı.
Çok övündüğümüz, ya duruyoruz duruyoruz son gün sınava çalışıyoruz muhabbeti var ya, ya da tez için işte 6 ay 7 ay süre veriliyor.
Hı hı. Evet.
O süreler geçiyor gidiyor. Ta 7. ayın dibinde böyle yumurta kapıya dayanınca mı diyelim çalışmaya başlıyoruz hocam.
Hı hı.
Genel olarak önce erteleme nedirden bir başlayalım hocam.
Erteleme kişinin yapılması gereken süre içerisinde o davranışı yapmayıp bunu hep farklı sebepler, farklı motivasyonlar veya farklı bahanelerle farklı zamanlara iteliyor olması hali.
Hı hı. Evet, siz kibar davranıyorsunuz. Ben direkt bahane diyorum onun tamamına da farklı sebep falan filan olabiliyor. Peki hocam en çok yani sizin de gözlemlendiğiniz klinik tecrübelerinizin dışında erteleme davranışları hangileri? Yani hangi noktalarda ertelemeler daha çok oluyor?
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Mükemmelliyetçi tavırla çok eşdeğer bir şekilde karşımıza geliyor.
Hı hı.
Yani kişi ne kadar mükemmelliyetçiliğine izin veriyorsa o noktada erteleme davranışı artıyor.
Hı hı.
Bu en sık sınav tabii ki, ders, akademik başarı, ders, tez dönemi az önce bahsettiğiniz gibi bu noktalarda veya iş hayatında işte önemli projelerin uzun süreleri oluyor.
Hı hı. Evet, Türkiye'de herhalde en çok gördüğümüz şey o.
Bunları son ana bırakmak gibi bir erteleme davranışı görebiliyoruz.
Hı hı hı.
Yani birazcık daha kişinin tadını kaçıran olaylar karşısında erteleme artıyor diyebiliriz.
Hı. Yani o arada tabii stres de oluyoruz değil mi? Belki daha iyi yapacağımız bir işi ertelediğimiz için daha kötü de yapıyor olabiliriz.
Hı hı. Şimdi bu bir kısır döngü gibi zaten aslında. Şimdi ben o işi yapmak istemiyorum. Çok sürem var. Eğer mükemmeliyetçi bir yapım varsa en iyisi olur mu? Hangisi en iyisi olur? Bana uygun olan hangisi? Tamam, konuyu seçtim. Bunu ben nasıl çalışırım?
Hı hı.
Ben ne yaparım? Ben nasıl ele alırım? En iyisi, en güzelini bulmaya çalışırken bir süre harcıyorum.
Hı
Dolayısıyla kaygı da aslında orada çok birinci şekilde çalışıyor.
hı.
Çok aktif bir şekilde çalışıyor. Sürem azaldıkça bu sefer süreyle ilgili de bir kaygı bana yükleniyor. Bu kadar sürede nasıl olacak? Bu da kaygımı tetikliyor. Dolayısıyla bu noktada kimisi tamamen bırakıyor. Kimisi yapabilecek, daha çok daha iyi bir şey yapabilecekken yapabileceğinin altında bir şey yapıyor.
Kimisi de
Ve bu onu çok mutsuz ediyor en nihayetinde.
o, anladım.
Ama böyle bir kısır döngü gibi.
O zaman aklıma yeni bir soru geldi.
Hı hı.
Hani bazen Eşler hazırlanır bir yere gidecek olur ya.
Hı hı.
Eşlerden biri. Bu genellikle de erkek olur diyelim.
Tabii.
Değil mi?
Tabii erkekler kesinlikle.
Evet, öyle olur. Daha geç hazırlanır, çıkmaz falan. Ne oluyor hocam orada? Yani bir erteleme var gibi.
Tabii davranışsal olarak bir erteleme var ama altında farklı bir sürü motivasyon olabilir.
Ama şöyle bir dakika düzeltiyorum. Karşı tarafın çok aceleci davranması da olamaz mı bu? Dur canım değil mi yani?
Değil mi? Yani orada çok fazla neden var. Ben yine hep podcastlerde aynı şeyi söylüyorum ama yine çok fazla dinamik var.
Evet.
Kişi gerçekten oraya gitmek istemiyorsa da daha yavaş, yavaş davranıyor olabilir.
Değil mi?
Karşı taraf çok acelecidir, çok paniktir, çok kaygılı bir yapısı varsa
Belki karşı tarafta trafikten korkuyordur. Değil mi?
olabilir. Bahane. <laughs> Yani burada bir sürü neden olabilir.
Davetliyiz yani. Hı hı.
Dolayısıyla ama bunlardan biri de hani kendiyle ilgili ya da elindeki işi bitirmekle ilgili mükemmeliyetçi bir kaygı varsa o zaman erteleme davranışı da olabilir. En iyisi olsun öyle çıkayım. Onu da halledeyim öyle çıkayım. Kontrol de olabilir orada.
Hepsi olabilir. Ben mesela kendimden örnek vereyim yine. Ben eğer çok özensiz hazırlanırsam, yani ya çok iyi hazırlanayım demezsem hemen çıkabiliyorum.
Hı hı.
Ama kendim de ya dur özenli olsun, gömlek şöyle mi olsun, bu böyle olsun derken ben de şey yapıyorum, uzatabiliyorum. Yani emin olmuyorum o görüntünün tam mı olduğuna bir türlü. Ama hani hızlıca yani onunla yüzleşmeyip kaçmayı bazen tercih ediyorum.
<chuckles>
Ama kadınlar mesela makyaj konusu bir uzun zaman alıyor olabilir.
Hı hı. Evet.
Hani böyle mi güzel göründü, böyle mi güzel göründü?
Saçı, makyajı, kıyafeti. Sadece gerçekten kadınlar değil. Son zamanlarda erkeklerde de bu davranışı çok sık görüyoruz.
Hı hı. Yo, ben zaten öyle bir şey demedim hocam.
İşte kesinlikle evet.
Ben direkt ikisini birden söyledim.
Çok özür diliyorum. Ben hemen böyle bir şeye, yargıya vardım.
Yani lütfen.
Her cins için eğer işte yani iyi olmakla ilgili bir kaygım varsa orada, sonra o iyi olma hali yavaş yavaş mükemmel olsun, kusursuz olsun, çok
Hı hı. Başkalarından daha iyi olsun falan diye.
gibi bir yerlere gidiyorsa o zaman erteleme davranışı da görülebilir.
Evet.
Yani bu altında yatan nedenlerden biri olabilir.
Anladım. Yani siz anladığım kadarıyla zaten mükemmelliyetçi olmakla ertelemeyi çok yan yana koyuyorsunuz.
Hı hı.
Yani tabii çocuklarda o zaman yine ebeveyn rolleri de devreye giriyor.
Evet. Yani burada biz erteleme dediğimiz zaman mutlaka mükemmeliyetçilikten bahsetmek istiyoruz. Çünkü ertelemenin altında yatan en önemli faktör bu. Bir diğeri de katı kurallar. Yani kişinin hayata dair, kendine dair, ilişkilere, arkadaşlığa, eş ilişkisine dair katı kuralları varsa orada da erteleme davranışı ortaya çıkabilir.
Hmm.
Ama bu da mükemmelliyetçilikle çok paralel işliyor.
Evet, aynı yere geliyor.
Dolayısıyla orada aslında biz çoğu zaman bir üst, birazcık daha inceleme yaptığımızda ebeveynlerin eleştirel, daha katı, daha sert, daha olanla yetinmeyen tutumlarının çocuklar üzerinde mükemmeliyetçi bir iç ses oluşturduğunu ve bu iç sesi büyüdükçe eğer üzerinde çalışmazsak, yüzleşmezsek taşıdığımızı, zamanında ertelenen sınavların, ertelenen projeler, işte kendimle ilgili erteleme hali, sorunları çözmekle ilgili erteleme hali, yüzleşmekten kaçınma hali derken tüm hayatımı istila ettiğini görüyorum.
Hı hı. Gösteriyor. Bu erteleme Ebeveynle olan ilişkisi dediniz ya, bu iç sesler.
Hı hı.
Bende de bir iç ses oluşturdu. Nihan Kaya. Gene döndük dolaştık. Ebeveynlere geldik Sayın Hocam. Nihan Kaya'nın da zaten iyi aile yoktur var.
Evet.
Orada aileye çok çok yükleniyor ya da işte öyle kendi tespitleri var.
Hı hı.
Ama bir de erteleme kitabı var değil mi?
Hı hı.
Bunun için kitap yazmış yani.
Evet, evet.
Erteleme diye koca bir başlık.
Gerçekten tavsiye edelim yani şöyle söyleyelim, ertelemeye farklı bir bakış açısıyla bakmak, dinamiklerini anlamak, neden erteliyorumu okumak isteyenler için yine Nihan Kaya'nın dilinden farklı, özgün, güzel bir kitap.
Hı hı. Ama yine işte dediğim gibi ebeveynlere biraz orada yüklenme var. Özellikle mükemmelliyetçi.
Hı hı. Evet, yani şöyle söyleyebilirim. Çocuğun yetiştirilmesinde o işte bizim üst benlik dediğimiz, süperego dediğimiz, içimizde konuşan o toplumsal kuralları, ailenin kurallarını, değerlerini temsil eden, aynen öyle, o temsil eden ses ne kadar katı olursa ben o kadar mükemmeliyetçi bir tutum sergiliyorum ve kendime karşı o kadar acımasız oluyorum.
Hı hı. Organizatör yani. Hı.
Dolayısıyla ne gelişiyor? Hataya yer yok.
Ve kaygı.
Hata yapamazsın. Hata yapamam diye düşünen birinin peşinden gelecek cümle ya hata yaparsam?
Evet.
Ve bu inanılmaz bir kaygı. O yüzden en iyisi olmalı.
Hı hı.
Ya olmazsa? Olmazsa artık ailenin yüklediği yeterince başarılı değilsen yeterince sevilmeye layık değilsin. Yeterince mükemmel değilsen değerli değilsin.
Hı. Direkt okları kendine yönlendiriyor yani.
Ve bu sefer kendimi cezalandırıyorum.
Evet.
Aslında erteleyerek de bir kendini cezalandırma hali var. Son ana bırakıyorum, zamanımı kısıyorum, kendimi daha çok kaygıya, strese, sıkıntıya sokuyorum.
Hı hı. Sonra da sosyal ilişkilerinden belki kopuyorsun, dışarı çıkamıyorsun falan filan. Ya bu dediğiniz kısır döngü çok geçerli. Yani erteledikçe endişelenip endişelenedikçe ertelemek derken en sonunda patlıyor.
Hı hı. Erteleme.
Tabii korku da bir erteleme şeyi değil mi? Yani korkudan da erteleyebilir insan.
Hı hı.
Mesela dişçiye gitmiyorum ben uzun zamandır.
Evet yani. Hı hı. Hı hı. Biz o korku <laughs> sizi bir yüzleştirelim.
Ödüm kopuyor. <laughs> Evet hocam korkuyorum ya açık açık.
Yani korku, kaygı bizde böyle çok sık karıştırılır ama orada aslında temelde biz kaygı olduğunu varsayıyoruz yine dönüp dolaşıp.
Hı,
Aslında sizin dişçiyle ilgili, dişçiye gitmeyle ilgili bir kaygınız var.
evet.
Orada ya ne olursa, zihninizden geçen düşünce ne diyor?
Canım yanarsa.
Ya canım yanarsa, ya bir şeyler ters giderse gibi gibi orada kaygı bir sürü senaryo üretiyor.
Hı. Tabii Son Durak filmleri falan çok izledik ya onların da etkisi olabilir o kaygının.
Bir dönem evet, o solaryum noktasında vesaire çok öyle bir sahne vardı, dişçide bir bölüm vardı, evet.
Hı. O dişçide de bir bölümü var. Tabii canım.
Ama cesaret dediğimiz şey de budur ya.
Hı hı.
Mesela cesur olabilmek, cesaretli olabilmek için korktuğum şeyin üzerine gidebiliyor olmam lazım. Hiç korkmuyorum kedilerden. Benim bir kedim var. Bana cesur demezsiniz. Kediden korkuyorum ama
Ha, bak şimdi gaza geldim ha. Yarıda bırakıp dişçiye gidiyormuşum.
Evet.
O zaman hocam başka bir kaygı sebebiyle erteleme. Mesela flörtlerde, duygusal romantik ilişkilerde de bazen ya da Duygusal veya romantik ilişkinin potansiyel olduğu ortamlarda da erteleme. Mesela kızın erkeğe açılamaması, erkeğin kıza açılamaması gibi şeyler de olabiliyor.
Hı hı.
Yine bir kaygı yani.
Burada da evet, yani reddedilme korkusu, beğenilmeme kaygısı, yüzleşmemek, o çatışmadan kaçınır bazıları. Yani beğenilip beğenmemek önemli değil ama ben sana seni sevdiğimi söyleyeceğim.
Hı hı.
Sen bana ya ben seni sevmiyorum dediğinde orada bir çatışma, hafif böyle bir sıkıntı veren bir durum var. Onunla yüzleşmekten kaçınmak adına bile orada bir sürü dinamik devreye giriyor aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla kişi bu sorunla yüzleşmek yerine erteliyor.
Erteliyor. Ya belki olumsuz bile bir cevap alsa aslında o şeyi kafasında dönen o şeyi halletmiş olacak.
Hı hı.
Şimdi genel zaten çoğunu konuştuk ama ertelemede biz hani ödev, program, proje bunlarda en çok özellikle üniversite öğrencilerinde ya da üstte işte klinikte, yüksek lisansta, doktorada da çok karşılaştığımız bir şey.
Hı hı.
Son gün ödev bırakmak falan. Ya burada bir organizasyon gerekiyor gibi. Yani bir de sanki bana şey gibi geliyor. Motivasyon yok.
Hı hı.
Yani öğrencinin tek motivasyonunun aha yetiştiremezsem kötü not alacağım olduğun bir yerde erteler ya insan, değil mi?
Hı hı.
Yani niye yapasın ki? Yani daha çok vakit var gibi de.
Hı hı.
Hani o son bir iki günde panik olmak hani o kadar gün yapmaktan, yorulmaktan daha iyi gibi
Şu hocam <laughs> nereye gidiyor? Hayır öyle değil.
değil diyelim. Evet, ne yapalım hocam yani ertelememek için?
Evet. Ya şöyle, şimdi burada aslında evet genel olarak sistem bu şekilde işliyor ama ya kişiler de böyle düşünüp kendini rahatlatabiliyorlar. Yani 3-5 gün panik olurum, 3-5 gün stres olurum. Bu benim için daha iyi diye gelebiliyor.
Evet.
Ama sonuçlar daha iyi mi? Yani kendi yapabileceğinin en iyisi bu mu gerçekten? En nihayetinde senin yapabileceğin, ortaya sunabileceğin, üreteceğin şey bu mu? Bu olmadığını bildikçe bir mutsuzluk da doğuyor. Yani yapıyor ve o panik bana daha kolay idare edilebilir gibi geldi.
Hmm.
Tamam. Böyle bir ödev yaptım. Tamam. Ama mutlu değil yaptığı ödevden. Bunu içten içe biliyor.
Yani siz diyorsunuz ki o sürece yaysa onu belki mesela daha fazla kaynak bulacak, belki daha fazla araştırmayı çalışmasına ekleyecek.
Hı hı.
Belki hani düzeltmeleri daha güzel yapacak. Ortaya diyorsunuz aslında daha güzel bir eser çıkacakken bir tez olsun bu.
Hı hı hı.
Daha zayıf hani kaynakçası az, atıfları az bir şey çıkmış oluyor.
Şimdi kişinin mükemmeliyetçi bir yapısı olduğunu varsayıyoruz burada. Yani kişi mükemmeliyetçi ve erteliyor bu yüzden diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla o yüzden o kısa zamanda yaptığı şey onu tatmin etmeyecektir. Bunu zamana yayarak belli bir plan program dahilinde yaptığında yapa yapa o minik hatayla karşılaşma kaygısıyla yüzleştikçe kaygının o kadar korkutucu olmadığını, bunun zaman zaman yapılabileceğini ve bu sayede aslında daha güzel ürünler üretebileceğini görecek.
Hı
Şimdi burada en büyük sıkıntı ebeveynlerin yaptığı, bizim de yaptığımız sonuca odaklanıyor olmak. Az önce çok güzel bir şey söylediniz.
hı.
Hani düşük not almak çok kötü bir şey.
Hı. Evet.
Bana göre süreçten keyif almamak daha kötü bir şey. Yani aslında keyif mi önemli Yani severek, keyif alarak, içinde bulunmaktan hoşnut bir şekilde üretim yaparak okunan bir yüksek lisans süreci, yazılan bir tez, bir doktora, bir projemi daha çok şey katıyor.
Hı. Tabii.
Yoksa sonuç odaklı olmak mı? Sadece sonuca odaklandığımda süreci o kadar değersizleştiriyorum ki gerçekten keyif almıyorum. Ve hayat öyle bir yer ki bu bitti, sırada bir tane daha var.
Çok doğru.
Bu bitti, bir tane daha. Bu bitti, bir tane daha.
O zaman hep panik içerisinde değil mi? Hep panik, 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 panik öyle devam ediyor.
Hep sonuç, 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 sonuç ama ne yaşadık, neyden keyif aldık, hayata neden geldik?
Hı.
Yani kaçırıyoruz. Bu noktada güzel bir alıntı yapmak istiyorum.
Evet. Yapalım hocam.
Oğuz Atay'ın bununla ilgili güzel bir sözü var. Kötü resim asarım korkusuyla duvarıma hiç resim asamadım.
Vay be. Çok güzel söylemiş. Ama çok acı bitirdik hocam.
Evet. <laughs>
Neyse biz de podcastleri ertelemeyelim o zaman. Tekrar yeni bir podcast'te görüşmek üzere.
Hı hı.
Instagram ve YouTube'da da Hayat Psikoloji olarak varız. Dilan Durmaz hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın efendim.